Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Alman Hava Kuvvetleri Komutanı'nın katıldığı bir video konferans toplantısının Rusya istihbaratı tarafından deşifre edilmesi, kuşkusuz Brüksel'de, Berlin'de ve özellikle de Londra ve Paris'te deprem etkisi yarattı. Kuşkusuz Türkiye'de bu konuda önlemlerini almaya başlamıştır. Çünkü sonuç itibariyle çok hassas bir konu. Düşünsenize siz Alman Hava Kuvvetleri Komutanı, oradaki adam, 4 kişi 5 kişi toplanmışlar. Ya biz bu taarruz füzelerini galiba vermeyeceğiz ama verecekmişiz gibi de toplanalım. Ve bununla Kerç Boğazı'ndaki Putin'in yapmış olduğu göz bebeği gibi baktığı köprüyü havaya uçuracağız. Bu nasıl havaya uçurulur? Bu Ukraynalılar buna takmış kafayı. Bari biz havaya uçuralım falan tarzındaki bir konuşma bu. Yıkılıyor ortalık. Şimdi tabii Rusya büyük bir avantaj elde etmiş, konuyu kaşımaya devam ediyor. NATO ise genelde şöyle bir kapatma eğiliminde. Fakat Rus medyasının verdiği bilgiler esasında önemli. Niye? Çünkü özellikle İngiltere ve Fransa'nın zaten bir neden arayarak Almanya'yı baskılamaya çalıştıkları biliniyormuş. Yani esasında Rus istihbaratının ortaya çıkarmış olduğu bu işte özel toplantı skandalı İngiltere ile Fransa'ya yaramış gözüküyor. Çünkü İngiltere ve Fransa Ukrayna'ya daha işin başlangıç aylarında ilk uzun menzilli füzeleri gönderen devletler. Özellikle İngiltere, Birleşik Krallık Storm Shadow füzelerini yolladı ve o Storm Shadow füzeleri hem Odessa'ya dönük Rusya deniz çıkarmasını önledi hem de Rus Karadeniz filosunun mahvolmasına neden oldu. Fransa'da Scalp füzelerini yolladı. O da çok büyük etki yaptı. Fakat en büyük problem, niye bir tek biz yolluyoruz? Yani uzun menzilli. Çünkü Olaf Scholz hele hele bu şeyin patlamasından sonra skandalın çıktı, dedi ki ya 500 kilometre menzilli çok hassas bir sistemi Ukrayna'ya verip arkamı dönüp gidip uyuyamam. Benim onu kontrol etmem lazım. Bunun için de Ukrayna topraklarına asker, teknik asker sokmam gerekiyor. Ben buna karar veremem dedi.
Londra'nın doğrudan doğruya müdahalesi şöyle olmuş arkadaşlar. Madem yakalandın ver. Yani artık bundan sonra kendini savunmanın bir alemi yok. Sen zaten Rus istihbaratı tarafından deşifre edilmiş durumdasın. Zaten er veya geç vereceksin bu füzeleri. Vakit geçmeden bir an önce ver ki adamlar biraz cephedeki dengeleri toparlamaya çalışsınlar. Böyle bir baskı var, bir gerginlik var. Özellikle Londra ve Paris yönetimlerinin Almanya'nın neden olduğu bu sızma olayına büyük ve perde arkasında sert tepki gösterdiği de ifade ediliyor. İngiliz hükümet sözcüsü bir açıklama yaptı. Bir askeri konferans toplantısının Rus istihbaratının eline geçmesi önemli bir sorundur. Bunu Almanya'nın kendisi ve Batı kolektif güvenliği açısından önemseyerek araştırması gerekiyor. Bizim açımızdan durum açıktır. Birleşik Krallık Ukrayna'ya uzun menzilli füze veren ilk devlettir. Biz müttefiklerimizi de bu konuda teşvik ediyoruz dedi. Ama gelen bilgiler gerek Macron yönetiminin gerekse İngiliz hükümetinin Berlin'e eğer Taurus füzelerini bir an önce Ukrayna'ya vermezsen biz de kendi uzun menzilli füzelerimizi Ukrayna'ya vermeyeceğiz ultimatomu verdikleri yönünde. Yani şunu demişler, Allah'ın akıllısı bir tek sen misin? Rus'la zaten biz birbirimize girmişiz. Sen aradan niye sıyrılmaya çalışıyorsun? Tarz bu. O yüzden biraz Londra-Berlin ilişkisinin gergin olduğu ifade ediliyor. İzleyeceğiz. Ha, izleyeceğiz derken de şunu da söyleyeyim. Almanya bu füzeleri er geç verecek. Hep söyledim. Almanya İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana bildiğimiz anlamda bir özgür ülke değil. Yani Amerika, İngiltere, Fransa bastıracak ve bir şekilde bu füzeler Ukrayna'ya gidecek gibi gözüküyor. Hoşça kalın.